Hepinize merhabalar arkadaşlar. Skibidi Toilet 44 ve 45'i aynı anda çekiyorum. Önce kendim izleyeceğim, sonra gizlilere bakacağım. Sırlara. <laughs> Çok iyi. Evet, biri gitti. Selam. Diğeri de gitti. Şu Allah. Hayır, bu olamaz. Skibidi Toilet, hayır. Bu olamaz. Bu Skibidi olamaz. Al. TV Woman tam zamanında yardıma geldin. Aha, bu da gitti. A, bacak. Onun bacakları yok galiba. Aga be, adam sarılamadı, üzüldü. Evet arkadaşlar, şimdi 55. Işınlan. Evet arkadaşlar, şimdi 55'e bakacağız. İkisindeki sırları da söyleyeceğim. Belki ben söylemeden önce fark edenler olur. Oba! <laughs> İki tuvalet gitti. Hocam, buna bir tuvalet mi diyelim, üç tuvalet mi diyelim? <laughs> Pardon. Av yemlere geldi. Yemler avlanacak şeyi yakaladı tam. Vurun! Bir şey Allah. Aa, kameraman gitti. Bu nasıl bir kötü koku diyerek gitti hem de kameraman. Aha. Evet. O da gitti. Dünyanın en kötü kokusu Skibidi Toilet başarımını aldı. Evet arkadaşlar. Şimdi 54 ve 55'in sırlarını açıklayacağım. Evet arkadaşlar, 54'teki sırları açıklıyorum. Tablet var elinde. Az silahlar. Hua! Osmanlı tokadı. Hua! Evet. Sırlardan ikisi tablet ve şey. Aa, onun da silahı var. Silahlar gelmiş arkadaşlar yeni. Skibidi Toilet'ların silahı. Glitch tuvalet dönmüş. Sonra kameramanlara yeni silah gelmiş.
Bir de tablet gelmiş yeni. Benim görebildiğim. Bayıltan iğneyi unuttuk, doğru. Bir de bayıltan iğne. Bunun bacakları yok. Bunu ben söylemiştim yanlışlıkla. Aga be ya, kameramana çok üzülüyorum. Evet, şimdi 55'in sırları. Arkadaşlar bir de 54'te hayır deme sırrı vardı. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi 55'teki sırlar. Adam bura bizden sorulur diyor. Helikopter roketliler. Helikopter uçan roketliler. Yeni tuvalet. Yeni tuvalet. Yine yeni tuvalet gelmiş. İki yeni tuvalet. Helikopter roketli. Bir de üç kafalı. Evet, burada kameraman gidiyor. Aa, uçak kanatları. Yeni tuvalet. İskelet tuvalet. İskelet tuvalet. Kameraman Titan'ın silahı yanıyor. Yandı. Evet, tüm sırları açıkladım arkadaşlar. Aa, bir de yeni vuruş. Şey arkadaşlar. Kötü koku vuruşu. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Görüşürüz.